Kılıçdaroğlu'nun kız kardeşi Fikriye Dalkıç son yolculuğuna uğurlandı. Kılıçdaroğlu'nun kız kardeşi Fikriye Dalkıç, Sarıgazi Cemevi'nde son yolculuğuna uğurlandı. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun kız kardeşi Fikriye Dalkıç, Sarıgazi Cemevi'nde yapılan tören ile son yolculuğuna uğurlandı. Fikriye Dalkıç, Sancaktepe Sarıgazi Cemevi'nde kılınan cenaze namazı sonrası İzmit Derince Aile Kabristanlığı'nda ebediyete uğurlandı. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun koronavirüs salgını nedeniyle Sarıgazi Cemevi'nde yapılan törene katılmadı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun kız kardeşi Fikriye Dalkıç, tedavi gördüğü Kocaeli Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nde cumartesi sabahı saatlerinde hayata gözlerini yummuştu. Bugün Sancaktepe Sarıgazi Cemevi'nde kalabalık bir cemaatle son yolculuğuna uğurlandı. Cenazeye İstanbul eski Milletvekili Kadir Gökmen Öğüt, Tokat Milletvekili Kadim Durmaz, İstanbul Halk Ekmek A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Özgen Nama, cenazeye katılanlar arasında yer alı-, alan eski C H P İstanbul İl Başkan Yardımcısı Yusuf Erciyes, Sancaktepe C H P İlçe Başkanı Muharrem Yalçın, Salih Karlı, meclis üyeleri ve dernek başkanları katıldı. Tedbirler üst düzeydeydi. Kartal Belediyesi Başkanlığı tarafından cenazeye katılanlara maske ve eldiven dağıtıldı. Ayrıca kapı giriş ve çıkışlarına ellerine yıkamak için dezenfektan konuldu. Merhum Fikriye Dalkıç'ın cenazesinde koronavirüs nedeniyle cenazede saf tutan cemaat bir metre arayla ce-, cenaze namazı kıldı. Fikriye Dalkıç kılınan cenaze namazı ardından Kartal Belediyesi'nin tahsis ettiği otobüsler ile İzmit'e uğurlandı. Merhume Fikriye Dalkıç'ın cenazesi İzmit Derince'de toprağa verildi. Merhume Fikriye Dalkıç'a Allah'tan rahmet, yakınlarına, sevenlerine ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na Cadde News T V ailesi olarak başsağlığı diliyoruz.
Ama Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hakkın rahmetine kavuşulan merhume Fikriye Dalgıç'ın ruhu ve burada bulunanların cümle geçti. Mekanı cennet, ruhu şad olsun, devri daim olsun. Değerli canlar, Kurumumuz Sarıgazi Cemevi Yönetim ve Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Erdal Sağır adına ve ben de Sarıgazi Cemevi Dedesi Bektaş Dede olarak Hakk'a yürüyen canımıza Allah'tan rahmet, geride kalanına başsağlığı ve metanet diliyorum. Ee, buyurun hocam. Bir hocamız bir ilahi okuyacak, ondan sonra da tamam.
Sal Sallu ala Resulina Muhammed. Şu dünyadan gider oldum, kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua edenlere selam olsun. Biz gideriz gaslimize, haber verin dostumuza. Namaz için üstümüze duranlara selam olsun. Biz gideriz gelen gelsin, yurdumuza konan konsun. Ahiret hakkı helal olsun diyenlere selam. Şu dünyada yoktur vefa, buna gelen çeker cefa. Hakk'ın Habibi Muhammed Mustafa, şefaat senden ya Resulallah. Failatun failat, verelim Muhammed Mustafa Rasulavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Merhumenin ruhu için El Fatiha.
Sağ taraftan çıkışa götürelim. Selam veledi cana can gârah hep yurdun hak la ilahe illallah. Hak birsin ya Muhammed Resulullah. Aliül Veliyullah. Ehli beyti keramullah. Mürşidü kamilullah. İnayet eyle ya Resulallah.
Kadir abi canlı yayındasın. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Korona için mi genel? Allah rahmet eylesin. Uzun süre hastalıkta çile çekti ama huzura kavuştu diyelim.
Epeydir hastaydı yani, değil mi?
Evet, devri daim olsun diyoruz.
Korona ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizin bir hekimliğiniz de var bu konuda.
Ee, şöyle, çok dikkat etmek lazım. Aslında bizler bu cenazeye geldik ama doğru bir şey yapmıyoruz. Ee, büyük salgınlara yol açabilecek bir şey. Özellikle e, İran girişini kontrol edemediğimiz için inanılmaz bir e, salgın olabilir diye korkuyorum. Yani normal yerleri, e, havalanlarını, gümrükleri kontrol edebiliyoruz ama şeyleri, İran sınırındaki o girişleri kontrol edemezsek, ki edemediğimizi düşünüyorum, çok büyük sıkıntı çıkar diye düşünüyorum.
Şimdi efendim e, basından okuyoruz, biz dışarıdan görüyoruz. Millet sahillere akın ediyor. Yani meydan okuyorlar. Bu doğru mu sizce?
Ee, orada iki şey var. Bir, kendi evlerine gidiyorlarsa mesele yok. Veyahut da dolaşmaya çıkıyorlarsa mesele yok. Ama böyle oturup burun buruna oturuyorlarsa o kötü. Bir güneşli hava e, sağlıklarına da, temiz hava sağlıklarına da iyi gelecek ama bütün mesele onu çok iç içe hale getirmemeleri lazım yani.
Ara vermeleri lazım diyorsun.
Ara vermeleri, sosyal mesafeyi bir, bir buçuk metre korumaları lazım.
Efendim değerlendirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum. Çünkü bunun daha uzun günleri olacak. Bunlar daha bir haftalık sıkıntılar, daha uzun sıkıntılar olacak.
Uzun süreceğini tahmin ediyorsunuz.
Evet, çok uzun sürecek.
Te- teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi.
İyi çalışmalar.